Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır gevrek bir simit tarifi vereceğim. Yapımı da oldukça kolay. beş dakikanızı bile almayacak. Hemen dilerseniz yapımına başlayalım. Bu güzel şahane simitlerin tarifini merak ediyorsanız izlemeye devam edin. beş tane bu şekilde milföy hamuru kullanacağız. Hemen simitlerimizin sosunu hazırlamakla başlıyorum. iki yemek kaşığı üzüm pekmezi kullanıyorum arkadaşlar. Üzerine yarım su bardağı su ekliyorum. Normal çeşme suyu kullandım. Dilerseniz çeyrek su bardağı da kullanabilirsiniz. Tamamen bu size kalmış. Diğer tabağıma da bir miktar susam döküyorum. Kavrulmuş susam kullanmadım ama siz susamlarınızı kavurup da da yapabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olur. Milföylerimi buzluktan çıkardım. Buzları çözüldü. Tezgahımı unluyorum ve üzerine de un serpiyorum yapışmasın diye. Daha sonra merdane ile bu şekilde büyütüyorum arkadaşlar. Yani hamur yoğurmak yok gördüğünüz gibi. Yapımı oldukça kolay. Şahane bir tarif. Arkasını da çeviriyorum. Uzunlamasına şimdi büyütüyorum hamurumu. Ne kadar büyütmek isterseniz, bunda bir sınır yok. Bu şekilde yeterli geldi bana. Yaklaşık otuz beş kırk santim uzunluğunda açtım. Bu kadar yeterli. Bir bıçak ya da pizza kesici ile kesiyorum. Ortadan ikiye kestim. İçerisine kaşar peyniri koyabilirsiniz. Dilerseniz daha farklı malzemeler de koyabilirsiniz. Ben sade yapıyorum. Bu şekilde rulo şeklinde sarmaya başladım. Fırınımızı da yüz seksen dereceye ayarlayalım. Alt üst ayarda ısınmaya başlasın. Bu şekilde kıvırıyoruz. Diğer ucunu da aynı şekilde kıvıralım. Dikkat edelim birbirlerine iyice yapışsınlar, açılma yapmasın. Videoda gördüğünüz şekilde kapatalım.
Ve ilk simitimiz hazır arkadaşlar. İşte bu kadar kolay. Tepsiye dizelim. Sizlere bir tane daha göstermek istiyorum. Yarın da pazar, pazar kahvaltılarına hem yakışan bir tarif hem de kolay bir tarif. Mutlaka deneyin sizler de. Evet, bu şekilde çok kolay bir şekilde hazır hale geliyor. İlk önce pekmezli suya batırıyoruz. Daha sonra susama batırıp tekrardan tepsiye dizelim. Bir tepsiye altı tane sığdı. Ben beş tane milföy kullanmıştım. Toplamda on tane simit elde ettim arkadaşlar. Fırına da gönderdim. Böyle kıznar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Sizlere bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın oldukça kolay yapımı. Şöyle elinize hafif bastırdığınız zaman kesinlikle bir açılma vesaire yapmıyor. Simitlerim hazırlar. Bakın çok güzel görünüyorlar ve çok lezzetliler. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Açıklamalar bölümünde malzeme listesini bulabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.